Şekildeki ABC üçgeninde BAC açısına ait açıortay BAC açısı arkadaşlar. Açısına ait açıortay aşağıdakilerden hangisidir? Açıortay. Bakın yapmanız gereken şudur. Şuradaki açıların hepsini toplamaktır. 20, 30, 40, 50, 60, 70 değil mi? 20, 30, 40, 50, 60, 70 derece. Şimdi ben bu 70 dereceyi 2'ye bölersem 35 derece olarak bulmam gerekecektir. Bakıyorum 20, 15 daha 35. Şuraya kadar 35. Bakın. Şuraya kadar 35. 20, 10, 35. Burası da 35. O zaman benim açıortayım hangisi olacaktır? Buradaki AR olacaktır. Tamam mı? AR'den alırsam açıortayımı yakalamış olacağım. Çünkü iki eşit parçaya bölmüş oluyor açıları. Yani cevabım AR olacaktır ve bol olacaktır. AB eşittir AC olduğuna göre, yani AB'nin uzunluğuyla AC'nin uzunluğu birbirine eşitmiş. Şöyle AB eşittir AC. Tamam. ABC üçgeninin BAC açısına ait açıortayı aşağıdakilerden hangisidir? Açıortayı. Şimdi bak 2 santim, 3 santim, 4 santim, 5 santim, 4 santim topladığımda arkadaşlar kaç santim olacaktır? 2, 5, 9, 14, 18 değil mi? Yanlış hesaplamadıysam şöyle bir daha bakayım. 10, 18. Şimdi ben 18'i 2'ye böldüğümde 9 elde edeceğim mi? Elde edeceğim. Demek ki benim orta noktam. Yani aslında şurası bakın AF noktası, yani AF doğrusu uzunluğu diyelim. Benim için açıortay olarak alınabilir mi? Aslında bu hem açıortay olabilir hem de buradan kenarortay olur. Yani ikisini de sağlayabilecektir. Çünkü hem açıyı iki parçaya bölüyor hem de burada kenarları iki parçaya bölüyor. O yüzden de cevabım ne olacaktır? AF olacaktır. Cevap C olur. Yukarıdaki kareli zeminde verilen ABC üçgeninde BC kenarına ait yükseklik ile, bakın BC kenarına ait yükseklik. BC kenarına ait yükseklik olabilmesi için ne yapıyorduk? Buradaki BC kenarını uzatıyorduk arkadaşlar. Sonra A'dan bir tane dikme indiriyorduk ve bunun yüksekliği oluyordu. Tamam. BC kenarı yükseklik ile KLM üçgenindeki K açısına ait açıortayın uzunlukları toplamı kaç birimdir? Açıortayı. Açıyı ortalayacak. Demek ki açıyı ortalamak istiyorsam şuradan iki parçaya böleceğim. Açıortay olacaktır. Bakıyorum, uzunluklara bakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Burası 7 birim olacaktır. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim olacaktır burası da. İkisini toplarsam 7 birim artı 7 birim, yani 7 artı 7'den 14 elde edeceğim. Cevabım da Bolu olacaktır.
Yukarıdaki kare düzleminde verilen ABC üçgeninde BC kenarına ait kenarortay ve yüksekliğin uzunlukları toplamı kaçtır? BC kenarına ait kenarortay. Şimdi BC'ye ait kenarortayı bulmamız gerekecektir. Haydi bakalım bulalım. Arkadaşlar bakıyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki 5 kısmı benim için olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5. Burası. Şu noktayı aldım. Burası benim için kenarortay oldu mu? Oldu. Şimdi ABC üçgenindeki BC kenarı kenarortay ve yüksekliğin uzunlukları toplamı kaç birimdir? Bu da yüksekliktir aslında arkadaşlar. Hem kenarortaydır hem yüksekliktir. Neden derseniz çünkü direkt dik indiği için burada yükseklik olarak alacağız bunudur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim, 6, 6 daha. Buradan topladığımda arkadaşlar 12 olacaktır. Yani 6 artı 6'dan 12 elde edeceğim. Cevabım da Adana olacaktır. Şekildeki ABC üçgeninde M, BAD, M, DAC ve BD, DC olduğuna göre ABC üçgeni için aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? ABC üçgeni için bakın ABC üçgenine bakıyoruz. Şimdi diyor ki çeşit kenardır. Çeşit kenar olabilir mi? Olabilir. Her zaman doğru mudur? Değildir. Dik üçgendir. Şimdi arkadaşlar bakın buradan bir dik üçgen elde edebilirim aslında. Bir diklik yakalayabilirim buradan. Veya işte şöyle diyebiliriz, işte 45'e 45'tir diyebiliriz. Olabilir ama kesin mi? Yani %100 mü? Her zaman doğru mudur? Hayır, tabii ki de her zaman doğru yoktur. Eşkenar mıdır? Şimdi bakın eşkenar olabilmesi için eşkenar. Bütün kenarları eşitse 60, 60, 60 olması gerekiyor. O zaman burası 30 olursa arkadaşlar şuralar mesela 30, 30 olduğunda şuralar 30, 30 olduğunda bu açıyla bu açı birbirini görecek. Tabii ki bu eşkenar olabilir. Ama her zaman bir eşkenar olacaktır. Hayır tabii ki. Şimdi her zaman olayı biraz daha şey yapıyor, ayrıntıya kaçırıyor aslında. İkiz kenar mıdır diyor. İkiz kenar açılara baktığımızda ABCD mesela şu kenarla bu kenar birbirlerine eşit midir? Şimdi arkadaşlar eğer şu açı bunu görüyorsa, eşitse, bakın şu açıda bunu görüyorsa zaten biz <coughs> şunu görebiliriz. Bu kenar ortay olduğu için şunlar da birbirlerine eşit olacağı için diyorum ki bakın burayı gören açı da şurayı gören açı da birbirlerine eşit olacaktır. Yani ben diyorum ki şu açı ile şu açı birbirine eşit olup bunlar bir ikiz kenar üçgen oluşturabilirler. O yüzden cevabım da Denizli olacaktır. Oluştururlar, oluşturabilirler değil mi? Her zaman olacaktır bu. Cevap Denizli olacaktır. Şimdi buna göre M ABC açısını sormuşuz. <coughs> ABC. Yani hangi açı? A, B ve C. Şurayı sormuşuz arkadaşlar. Şekildeki ABC üçgeninde CD açıortaymış. CD açıortay. Güzel. Açıyı iki eşit parçaya bölmüş. Yani burası x'e, burası da x'miş arkadaşlar. Problem yok. Çok güzel. Şimdi CDA verilmiş, CAD verilmiş. Tamam. Şimdi baktığımızda burası 80, 56. Üçgenin iç açıları toplamını biliyoruz. Şurada bir üçgen elde ettim. Şu üçgene dikkat edin.
Böyle yamuk çiziyor. Şöyle bir üçgen elde ettim. Tamam, yamuk çiziyorum. Kalem çok kötü çiziyor. Tamam. Şimdi diyorum ki bu üçgenin iç açılarının toplamı 180'dir. Burada bir 80 var. Burada bir 56 var. Ben bunları toplarsam 136 mı yapacak? Peki 180'den çıkartalım. <coughs> Pardon, 136'yı çıkartıyorum. Burası arkadaşlar 10 oldu. Burası 7 oldu. 10'dan 6 çıkarsa 4, 7'den 3 çıkarsa 4, 44 kaldı. O zaman buranın açısı 44 olacaktır. O zaman bakın açı ortaysa o zaman burası 44 ise burası da 44 olmak zorunda. Şimdi büyük üçgene bakmanızı istiyorum. Bakın şuradaki büyük üçgene bakın, tamam mı? B, A, C, B, A, C üçgenine bakın. Şimdi burası 56. <coughs> Burası bakın burası 88. Doğru mu? 88. Burası 56. 88, 56 baktığımızda 8 çıkarttığımda aslında burası 36 mı çıkıyor? Bir toplayalım, yanlış olmasın arkadaşlar. 88, 56 topladığımda buradan kaç elde edeceğim? 14, 8, 13, 14, 144 yaptı. Şimdi 180'den de 144'ü çıkarttığımda şurası 10 oldu, burası 7 oldu, 16 oldu. 7'den 4 çıktı, 2 kaldı. Pardon, 3 kaldı, burası 0. Yani 36. Cevabım o zaman Denizli olacaktır. Buranın açısı neymiş? 36 dereceymiş. Buna göre BC kaç santimetredir? Şuradaki BC kaç santimetre? BC'nin uzunluğu istenmiş. Kare zeminde verilen ABC üçgeninde BC kenarına kenar ortayın. Bakın BC kenarına kenar ortay. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hemen 7. noktaya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam bu nokta. Hemen buradan çizdim. Kenar ortayımı elde ettim. Niye çizemiyorum böyle? Çizdim. Kenar ortayımı elde ettim. Şurada H olsun, AH olsun. BC kenarına ait kenar ortayın ve yüksekliğin BC kenarının kestiği noktalar arasındaki uzaklık 15 santimetre karedir. Yükseklik. Şimdi yüksekliğimiz neresi arkadaşlar? Hop burası. Pardon. Şimdi bunun arası benim için kaç birim? 1, 2, 3 birim. Şimdi 3 birim kaça eşitmiş? 15. O zaman 1 birim kaça eşit olacaktır? 5'e. Diyor ki BC kaç santimetredir? Burada kaç tane vardı? 14 tane vardı. O zaman 14 ile 5'i çarpacağım arkadaşlar. 4 kere 5'ten 20 elde var. 2, 5, 7, 70 yapacaktır. O zaman cevabım da Bolu olur.
Buna göre M BDC kaç derecedir? BDC hemen bakalım, BDC şurayı sormuş. Şimdi diyor ki şekildeki ABC üçgeninde BAC 70, BD ile CD açıortaydır diyor. Tamam. Şimdi buraya arkadaşlar x diyelim, buraya da x diyelim, buraya y diyelim, buraya da y diyelim. Şimdi ben şuradaki büyük üçgene baktığımda A, B, C üçgenine baktığımda şöyle diyelim. 2x artı 2y artı 70 180'e eşittir. Buradan 2x artı 2y eşittir 170'e 70'i aşağı karşı atarsam 110 olacaktır. Peki bu x artı y'yi 2 parantezine alsam, x artı y şeklinde yazsam, bunu da 110 şeklinde yazdım. Sonra yapmam gereken şudur. Şu 2'yi yok etmem lazım. X artı y'yi bulacağım. 2 ile sadeleştirdim. Yani böldüm. X artı y eşittir 55. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin 55 olduğunu biliyorsam burayı bulmak çok kolay artık. Yani 180'den 55'i çıkarttığımda 5 kalacaktır. Burası 10, burası 7 oldu. 7'den 5 çıkarsa 2 mi? 2 kalır. Yani 125 açı 125 derece olarak alabilirim. Cevabım o zaman C olacaktır. Şimdi burada AB uzunluğu AC uzunluğuna eşitmiş. Yani şurası ile şurası uzunluklar eşit. Olduğuna göre DEC kaç derecedir? DEC yani şurayı sormuş. Şekildeki ABC üçgeninde AD kenarortayı, AD kenarortayı ise şunları iki eşit parçaya bölmüştür arkadaşlar. Şimdi ABC açısıyla ADE açısı verilmiş. Şimdi şöyle düşünmeniz gerekiyor. Bak şu kenarı gören açı hangisidir? 70'te mi? Bak burası görüyor. O zaman diyeceksin ki burayı gören açı hangi açı? C açısı. O zaman burası da 70 olacaktır. Eşit çünkü uzunluklar eşitse arkadaşlar açılar da birbirine eşit olacaktır. Şimdi diyorum ki burası 70. Evet diyorum ki bakın 70 70 140 büyük ABC üçgenine baktığınızda ABC üçgeninin toplamı ne olacak? Eşit toplamı 180. 180'den ben 140'ı çıkarıyorum çünkü 70 burada var, 70 burada var. 140'ı çıkarırsam 40 elde edeceğim. Demek ki burası 40. Peki burayı gören açı ve burayı gören açı eşit değil mi? O zaman buralar arkadaşlar 20 20 olacaktır. 32 20 daha kaç yapacaktır? 52 yapacaktır. Burası 180'den 52'yi çıkarttığında aslında bu ikisinin 20 ve 32'nin toplamı buraya verecektir. Direkt 52 yazabilirsiniz. Cevap Bolu olur. Şöyle de yapabilirsiniz. Toplamı 180 ya. 180'den 52'yi çıkarttığında şöyle 10 olacak. Burası 7 olacak. 8, 3, 138. Burası 138 oldu ya. Buranın tamamı 180 olacağı için direkt buraya yine 52 kalacaktır arkadaşlar. Tamam, cevabım o zaman Bolu olacaktır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şekildeki M, A, B, E yani A, B, E açısı. A, B, E açısını soruyor. Şuranın tamamını. Hayır, pardon özür dilerim. Şurayı vermiş zaten. BEC verilmiş, ACB verilmiş ve BAD verilmiş. Aşağıdan hangisi yanlıştır? AB, AC'ye eşittir. Şimdi AB, AC'ye eşit midir? <clears throat> Bakalım. Şimdi burası 50, burası 90, 140 yaptı arkadaşlar. Burayı toplarsam. Yani 90 artı 50'den 140 elde ettim. Peki şu üçgene baktığımda bakın şu üçgene bakıyorum ilk. Şuraya baktığımda bana 180 olduğunu veriyor değil mi? Yani veriyor da biliyoruz yani 180 derece olduğunu açıların toplamı. O zaman 180'den 140'ı çıkarırsam elde edeceğim sayı 40 derece değil midir? O zaman burası 40'mış. Peki diyor ki AB AC eşit mi? Yani 40 35 daha kaç yapacaktır? <coughs> 75 yapacaktır değil mi? Tamam bu açı 75 ise bu da açı 75. O zaman bu benim için doğru. Çünkü bunu gören açıyla buranın uzunluğunu gören açıyla burayı gören uzunluğun açı eşitse kenarları da eşittir diyeceğim. Doğru. ABC üçgenin tüm yükseklikleri üçgenin içinde bir noktada kesişir. ABC üçgenin evet. <clears throat> Şuradan yükseklik çizerim. Buradan çizerim. Buradan çizerim arkadaşlar. Ve bunların içeride buluştuklarını bulurum. <clears throat> Şurayı sileyim. Çok karıştı. BC üçgeninde hemen BEC üçgenine bakalım. B, E ve C üçgeni. Bakın B. Bir temizliyorum artık. Tamam, şuranın 40 olduğunu bulduk. Şurası 40. Şimdi B, E, C üçgenine bakıyoruz. BC üçgeninde DE BC kenarına yüksekliktir. <clears throat> Şimdi BC kenarına ait yükseklik midir? Evet. Buradan bir dikme yükseklik indirmişim. Doğrudur. Şimdi BE ABC açısının açıortayıdır. Şimdi BE ABC açısının açıortayıdır. Şimdi bunun açıortay olup olmadığını bilemeyiz. Mesela arkadaşlar şurası nedir? 180 olabilmesi için buraya kaç gelecektir? 130 gelecektir değil mi? 130. 130, 135 daha kaç olacaktır? 165 olacaktır. Ben 180'den 165'i çıkarttığımda bu 5 nasıl ya? 165'i çıkarttığımda burası 10 oldu. Burası 7 oldu. Burası 5, 1, 15. Yani buranın açısının 15 olduğunu görebiliyorum. Şimdi bana diyor ki açı ortaydır. Açıyı iki eşit parçaya, gerçi açıyı iki eşit parçaya bölmemiş ki. Ben kenar ortay olarak bulmaya çalışıyorum da. Burası 35, burası 40 zaten. Değil, açı ortay değildir arkadaşlar. Cevabım Denizli olacaktır.
Buna göre ABC kaç derecedir? Yani ABC'nin açısını sormuş. ABC şurayı sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şekildeki ABC üçgeninde CD açıortay. CD açıortay. Yani burası x, burası da x. Eşit çünkü. DE AC'ye paralel. Bakalım. DE AC'ye paralel. Okey, çok güzel. Ve 35 ve 50 demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki x, buradaki x kısmına bakabiliyorum. 50, 30. Şurasının tamamı 180 değil midir? 50, 35 daha kaç yapacaktır? 85. O zaman buraya kaç geliyor? 95 geliyor değil mi? 100, 150, 150, 180 yapıyor. Tamam. 95 geldi. Şimdi buradan ne yakalamamız gerekiyor? Yani şu açıyı nasıl bulacağız? Şimdi biz bu paralellikten gidersek aslında mesela bunlar birbirlerine paralel ya arkadaşlar. Şimdi diyorum ki <clears throat> burada iç ters açılar var. Mesela bu buraya bakıyor, bu buraya bakıyor. Şimdi ben iç ters açıların birbirine eşit olduğunu bilmiyor muyum? Evet. Burası x ise burası da x. O zaman buranın açısı 50 ya. O zaman burası da 50. Bunlar ikizkenar, yani açıortay olduğu için. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, öksürüyorum. O yüzden arada kesmek zorunda kalıyorum. Onun için kusura bakmayın. Peki baktığımızda 50 ise burası 50 açıortay olduğu için o zaman burası da 50. 50 50 daha 100. O zaman buraya ne kalacaktır? 80. Burasının tamamı 180 olacağı için şu açı 100 açısı olacaktır. 100, 135 buraya ne geliyor? Evet arkadaşlar 45. Çünkü 45 ile 35'i çarpar toplarsam ben 80 yapacaktır. Buranın açısı da 100 olduğu için toplam 180 olacaktır. Cevabım da o zaman 45 Ceyhan olacaktır. Buna göre BC'nin uzunluğunun DE'ye uzunluğunun oranını sormuş. Yani bölümünü sormuş. Şekildeki ABC üçgeninde AD BC kenarına ait kenar ortay. Şimdi bak AD'ye bakalım. AD bu AD. AD. AD burada. Şöyle çizelim. AD burada. BC kenarına ait kenar ortay. Kenarı iki eşit parçaya bölüyor demek. Yani mesela burası x ise buranın tamamı da x'miş diyor. Tamam. Sonra <clears throat> kenar ortay ve BC'nin elemanıdır. BC nerede? BC burada. <clears throat> E kısmına baktığımızda tamam. AE ile CE birbirine eşitmiş. AE ile EC birbirine eşitmiş. Uzunluklar AD 52 ve CAD 90'mış. Şimdi şöyle yapabiliriz. Burası 90. Şu üçgenden şu kenarı bulabiliriz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şimdi 90 var, 52 var. 90 artı 52 142'yi verir. 180'den çıkarırsam, yani 180'den 142'yi çıkarırsam 36, 38'i mi? Pardon, özür dilerim. Evet, 38'i verir.
Yani buranın açısı arkadaşlar 38. Peki eğer şurayı gören, bakın şu açı 38 ise burayı gören açı da şurası da 38'dir. Şimdi burası 38, 38. Burası 90 değil miydi arkadaşlar? Tamam, 90'dı. Şimdi burası 90 ise şuraya bakıyorum. 90 ise şurayı gören açı 90 ise 38'di. 90'dan 38 çıkarırsam kaç kalacaktır? 42 mi? 52 kalacaktır değil mi? 52 kalması gerekiyor. 52, 60, 90 olur. Tamam. O zaman demek ki arkadaşlar bu kenar uzunluklarla birbirine eşit. Yani burası ve burası da uzunluk olarak birbirine eşit olacaktır. Şunlar da eşit. Yani mesela ben buraya A desem burası da A olacaktır. O zaman burası da 2A olacaktır. Şimdi BC'nin uzunluğu DE'nin uzunluğu oranı kaçtır? BC kaç? 2, 3, 4A. Peki DE kaç? A. Buradaki A'ları götürürsem direkt 4 kalır. Cevap da Denizli olacaktır.